50 kişi olmazsa olmaz.
Abi yağmurdan kaçtılar, hepsi fire verdiler ya. Mithat abi yağmurdan fire verdiler ya.
Hocam hoş geldiniz ha.
Eyvallah bak.
Onar sayarsak 30 kişi yapıyor.
Bu çocuklar yani bak ne olursa olsun geleceğiz diye.
Tamam amca.
Mithat Kundura çocuklar ve izleyiciler çarşamba denilince, çarşamba ayakkabısı denilince
Bak, Almanya'da da izlesinler hocam.
Bu benim yayın illaki görecekler. Yani ne isterseniz, nasıl isterseniz, hangi ebat, hangi boy. Yunus, Mithat abiye sor bakayım. Deminki bir soru vardı ya. Sor bakayım Mithat abi. Hadi sor.
Soru hangisi?
O ayakkabı şapka orada bir şey konuştuk ya.
Evet abi.
Kim giyiyordu, kim giymiyordu? Sor sor.
Ben amcam bu ayakkabıları giyiyorlar ya.
Kunduraları neden bir tek şey bir tek neden gençler giymiyor da sadece yaşlar giyiyor?
Heh. Mithat abi soruyu gördün mü?
Şu anda gençler de giyiyor ama sizin haberiniz yok herhalde.
Bak gördün mü Yunus abi?
Gençler de giyiyor. Bak bu gençler için. 38 numara.
Ama abi ben gençlerde hiç görmedim.
Bazı
Tamam, size giydirelim. Size giydirelim görelim.
Siz de başlayalım de.
Tabii. Giyiyorlar bak. En küçük numarası.
Ben sadece bunları şeyde görüyorum. Böyle düğme oluyor ya. Küçük çocuklar 10 yaşında falan.
Tamam işte bak orada 0 yaş grubundan başlıyor öyle giyiliyor. Bak.
Evet. Çarşamba ayakkabısı her türlü her ebat. Evet. Mithat abi 5 dakika bunlara bilgi versene. Çarşamba ayakkabısı nedir ne değildir?
Çarşamba ayakkabısı Çarşambanın adıyla anılan bir ayakkabı. İlçesiyle anılan bir ayakkabı. Yumurta burun, yumurta topuk. Ve hakiki deri kullanılır, altta hakiki köseledir. Tek parça bir deriden oluşur.
Mithat abi o tek parça derileri bulmakta sıkıntı yaşıyor mu? Nereden buluyorsun? Nereden tedarik ediyorsun?
Hocam derileri temin etmekten sıkıntı yaşamıyoruz. Şu anki mevcut fabrikalarda yetişiyor.
Evet. Evet.
Yani üretimi devam ediyor.
Peki o kullandığınız derileri başka bir yerde kullanıyorlar mı? Sadece sizin ayakkabı için mi? Özel?
Hayır, tüm ayakkabıcılar kullanır.
Evet.
Ama bizim kullandığımız deri tabii ki daha yumuşak, daha zariftir.
Evet.
Yani her taraf kullanılır. Genelde sığır derisi kullanılır.
Evet.
Tüm Tek parça.
Tek parça, tek parça, değil mi?
Bizim kullandığımız tek parça.
Evet. Sağlam olması lazım tabii ki.
Evet hocam.
Kokmaz diyorlar. Doğru mudur? Ayakkabı kokmaz, çorap kokusu olmaz.
Hocam bunda koku falan olmaz. Çünkü içine dahi deri kullanıyoruz.
Evet.
Kokusu falan olmaz. Ve rahat bir giyimi vardır. Yeri geri yurt dışına dahi gönderiyoruz.
Ya bunu alışan bırakmaz diyorsun değil mi?
Kesinlikle.
Evet.
Ayakkabının özelliği bu amca.
Yunus orada yaşlılar, amcalar, dedeler kullanıyor, gençler kullanmıyor demişti.
Yaşım gelsin 19
Ne yapabiliriz kullanması için demiştik. Yeni yeni yavaş yavaş olacak demiştik.
Aynen öyle. Eskiye dönecek.
Evet, fabrikası da var. Çizmeleri de var değil mi Yunus?
Tabii körüklü çizme de var hocam.
Mithat abi? Körüklü çizmeyi kim kullanıyor?
Bunu da ağalar kullanır. Genelde festivallerdeki ağalar kullanır.
Oo. O daha o daha bir havalı, daha bir şey bu.
Ata binenler kullanır. Bu aynı zamanda klima görevi görür bak. Sür elini içine. Elini içine sür bak.
Şöyle. Yaptım öyle. İçini yaptık yani.
Evet hocam.
Gördün mü?
<laughs> Ne kadar soğuk değil mi?
Hani bunu ayak içinde hareket ettiği sürece koku yapmaz, artı serinlik yapar.
Soğuk geliyor. Kokmaz.
Evet. Mithat abi, yani çırak mı diyelim, kalfa mı diyelim? Yani abiyi de bekletiyoruz da abi. Kusura bakma ya.
Sıkıntı yok.
Abi kusura bakma.
Hayır, o da bizden.
Çocuklar 5 dakikanı alacağım. Eyvallah abi. Mithat abi çok teşekkür ederim.
Evet hocam.
Ya çocuklar geleceğiz dediler. Hava bozuk olunca böyle yaptılar abi ya. <laughs> Ama 3 kişi de olsalar dedim.
Sıkıntı yok hocam.
Biz geziyoruz çarşambayı böyle.
Yine bekleriz.
İnşallah, çok teşekkürler.
Sınıf 10.